Merhaba. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Arkadaşlar, evde bulunan meyvelerden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Smoothie yapacağım. Bir şey değil. Çok önemli. Smoothie yapacağım arkadaşlar. İşte yarım elmam vardı. Kivi, kayısı, 2 tane muz. Şurada da gördüğünüz gibi üzüm arkadaşlar. Koruk halinde. Ama yine de topladım, onu da koyacağım. Ekşiliğinden dolayı. İşte böyle ne deniyordu bu meyveleri? Kuş üzümü arkadaşlar. Bahçemden topladım kuş üzümlerini. Böyle siyah renkte ve kırmızı renkte olanı yıkadım, ayıkladım. Böyle koydum. Sonra başka? Evet. Arpa otu tozu arkadaşlar. Arpa otu tozu ve kenevir unu arkadaşlar. Ondan da koyacağım. Evde bulunan bütün malzemelerden kullanacağım. Ayrıca çok önemli yaban mersini. Yaban mersini çok önemli arkadaşlar. Ondan da koyacağım. Buzlukta şu anda. Yaban mersini kesinlikle taze almayınız. Taze toplanmış yaban mersinlerini buzluğa atılmış şekliyle almanız gerekiyor. Çünkü yaban mersini kaldıkça etkisini kaybediyor ve oksidasyona mı sebep oluyor bilmiyorum ne ama çok önemli. Hemen buzluğa konması gerekiyor yaban mersininin. 1,5 avuç kadar yaban mersini koydum. İşte arkadaşlar böyle küçük küçükler, yani vahşi doğada yetişen yaban mersini. O çok önemli. Böyle torbamda buzluktan çıkardım. Şimdi yeni almıştım bugün. Heidelbeeren Wild, Blaubeeres Wild diyor. Şöyle arkadaşlar bir şeker kaşığı kadar arpa otu tozu koydum. Bir şeker kaşığı kenevir unu koydum arkadaşlar. Şimdi bunlar sıvı olduğu için bunlar da çünkü benim makinem biraz azaldığı için böyle yapacağım. Diğer yarısını daha sonra mikserleyeceğim. İçine koyup karıştıracağım. Şimdi ilk önce bunları karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, hazırladım. Yalnız ben miskotu gördüğünüz gibi bundan sadece şöyle küçücük bir parça yeterli arkadaşlar. Çünkü çok acı, acı derken çok bitter ama çok sağlıklı. Böyle melisa yıkamıştım. Bu da bu miskotu, bu pelinotu arkadaşlar. Yani Türkçe'ye çevirdiğinde zar zor buldum. Pelinotu miskotundan şöyle bir tane böyle sıyrılıp konulabilir.
Ve Melisa. Melisa da çok önemli arkadaşlar. Ben yıkadım bunları, hazırlamıştım. Bir kağıdı, havlu kağıdın içerisinde bekliyorlardı. Unuttum çünkü onu etrafı temizlerken çöpe atmışım, çöp diye atmışım. Yani siz Melisa muhakkak girmeli arkadaşlar. Melisa çok önemli. Melisa'yı kullanmanız gerekiyor ama diğerleri isteğe bağlı. Ben isteğe bağlı olarak kendim atmıştım. Bunun esas tarifi var. Buna girmesi gereken en önemli materyallerden biri spirulina arkadaşlar. Spirulina girmesi lazım. O çok önemli. Tabii bende olmadığı için ben de <laughs> kenevir ununu koydum. Ama spirulina muhakkak girmesi lazım ve melisa da girmesi lazım. Bunun esas tarifini ve ölçülerini sizlerle paylaşacağım. Ama normal evde olmadığı zaman yapmanız gereken smoothie de o böyle de olabilir. İstediğiniz gibi de olabilir. Teşekkür ederim. Böyle hazırladığım kaşıkla kaşıklayıp yenir. Şöyle göstereyim size. Smoothie'm hazır. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Destek veriniz. Çok teşekkürler. Hoşça kalınız.